Bunlar yine kurtulmuşlar, geliyorlar. Bunlar Sıktı artık bunlar. Siz de onlara sıkın. Omuzlarına omuzlarına. Hatta muzlarına sıkın. Peki usta. Hadi. Ortağım, bu muz yerde galiba. Biz hiç hazırlamadık.

Kaptan! Yol kes! Teslim ol paçacı! Etrafın hep deniz! <laughs> Ortan, beni mi arıyordun ya? He? Oğlum biz vardı, önünden korsaydık. Bir ordu balıktan yemezdik hacı. Sık! Bırak kızı. Yaklaşma sıkarım. Kavşimim. Ya paşacı bırak şu kızı. Bak kaç kişiyiz biz de seni bırakalım. Kapatsın bu dosya. Allah Allah. Silah bende. Kurşun bende. O zaman söz hakkı da bende. Şimdi ona kadar sayacağım. Ve yatı terk edeceksiniz. On. Dokuz. Sekiz. Yedi. Ben. Altı. C beş. Dört. C üç. Ortanım, ben ve kendimi dikin, gençler mutlu olsunlar. Ertuğrul Ağzı'na verin! Dostum! Ben gidiyorum, dur dur dur! Sen iyi yüzemiyorsun, çekil şuradan! Ağabey! Ateş etme! Silahsızım! Fırıl! Abi! Ya bir şeyler yapalım ya! Sahil güvenliği arayalım! Kızın elleri ve ayakları bağlı. Kesin ölür. Oğlan en iyi ihtimalle felç olur. Ama canınızı sıkmayın. Ben de tekelekli sandalye var. Ulan senin ağzını burnunu kırarım lan manyak! Kes lan! Seni düz sandalyeye takar sürerim. Abi! Hayır, cevahir ölemez. Cevahir ölemez. Abim, canım abim benim. Abim gitti, damşanım gitti ya. Vay arkadaş. Cevahir ölemez. O benim hayat boyu düşmanım. Düşmansız dul kalırım. Hayır, ölemez. Hayır! Her türlü cevap, her türlü aga. Cevap! Neredesiniz lan? Helvamı kaplıyorsunuz. Zeyn! Oğlum Cevahir! Lan tut, tut elini Otur lan otur. geldim. Geldim, geldim. Oğlum, yardım edin, yardım Lan ben, bak. Hasta bak. Çok. Sana güvenlik bir şey.